Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün anime kızını kurtarmak için öldür simülasyonunu oynuyoruz. Aynen öyle. Bir tane hemen açalım bakalım. Sandık açtık bir tane ve ne geliyor? 10K ya, en kötüsü geldi ya. 10K mücevherimiz var. Bu mücevher ne yapacağız onu bilmiyorum. Şöyle bir bakalım. Pet açamıyoruz. Mücevherle ne yapılıyor hocam? 8K ya. Kitlendi, erişim düzeyi 100 mü? Abi açamıyorum. Dalga mı geçiyorsun ya? 40 paraya bir şeyler var. Bir şeyler açıyoruz. Falan bilan. Şöyle bir ben mağazaya bakayım. Burada mağazamız vardı. Ha, bunların hepsi Robux'ta okey. Aa, prensesler var. Karşılayabilirsin mi? Oha. Serafina, Maki, Mitsu, Serafina güzel görünüyor. <laughs> Serafina'yı seçtik. Şans ediyorum. Base şansını iki katına çıkarmak için beni etrafında tut. Aa, hepsi fark ediyor. Bir seni 50 dalgasına ışınlayacağım mı? Yok, 210 dalgasına ışınlayacağım. Oha, ne oluyor? 25 dalgasına ışınlayacağım. Bu neydi? Base şansını iki katına çıkarmak için beni etrafında tut diyor. 15 saniyede 15 yenilenme, 2 milyon yenilenme. Bu ya. Büyük me heal olur bilmem ne. Tamam, bunu aldık. Ya abi dalga mı geçiyorum? Bunu alayım o zaman. Heh. Selene'yi aldık. Merhaba Selene. Canım nasılsın? Bunda 185. Evet, merhabalar. Yanımızda hemen şöyle başlayacağız şimdi. Bir tane hanımefendi var. Aa. Oğlum taşıyorum şu an. Dur. Ha, aa, taşıdıkça canı geliyor. Oha, çok iyi. Ya hocam Allah, başladık. Merhabalar, evet. Zınk zınk zınk. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, tamam. Şimdi kucağımıza taşıyalım çünkü <laughs> can yeniliyoruz bir anda. Oha, çok mu iyi? Hadi bakalım, öldür o. Öl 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 öl. Haydi, haydi oğlum, haydi oğlum, senin yine ne oldu ha? Ne oldu ha? Ne oldu ha? Ne oldu? İnmeye başladınız. Allah hocam, o büyüyü sen ille. Bak bak bak, bize yardım etmiyor ya. Yardım et bize ya. Nasıl indireyim ben bunu? Yardım. Allah için yardım et. Yardım et Allah için bak. Can yeniliyorum şu an burada. Allah için yardım et. Tamam, çok iyi. Aa, bu sesi kapatamıyor muyuz ya? Şarkı var arkada ama. Neyse, çok önemli değil. Herhalde şu bir şey olacağını zannetmiyorum. Şöyle indir indir. Oğlum 3 vuruyorum, 9 vuruyorum, şaka ama ben kaçıyorum. Eyvallah hocam yardımın için. Adam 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 geldi adam. Ha, şuradan müziği. Ha, müziği susturduk, tamam. Ben canımı yeniledim. Arkadaş zaten yardım ediyor bize. Çok sağ olsun. Biraz canını yenile hocam. Böyle olmazmış, ben sana söyleyeyim. Ana, biri daha var. Oha, 2 kişi mi var? Ya toplamda 3 kişiyiz. Çok iyi. Yo, 2 kişi az önce niye bir tane daha fazla oldu? Neyse Allah hocam. Hocam buna sen bir el at hocam. El at buraya lütfen, el at. Vur, bir şeyler yap. Kılıcım var o kadar oğlum. Hah tamam, biraz kılıçla biraz şov yap ya. Allah Allah, biraz ben tam yardım edeyim, tamam bu kadar yeter. O abarttık yani işi Allah hocam çok vuruyorlar. Talep etsem ne talep edeceğim? Aa, 100 tane şey verdi, şöyle geldim sana doğru. Aynen öyle. Adamın inanılmaz kılıcı var, biraz can yenilesen. Seviye 2 olduk. Aslında buradan bir istatistik puan versek çok iyi. Güç verelim 2 tane. Aynen öyle. Biraz daha kaç vuruyoruz artık? 18 mi vuruyoruz? Canımız arttı. Çok iyi. Tamam, prenses için şunu alabiliyor muyuz şu an? Yok, alamıyoruz. Niye burada kırmızı var hocam? Alabiliyoruz da yani kırmızı gerek yok. Adam ölecek. Adam ölecek. Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Ya bu niye bu kadar güçlü bunlar? Baksana oğlum, niye bu kadar güçlü? Öleceğim lan, yardım et. Öldüm ya. Ya yardım etsene. Allah Allah. Burada ne yapıyoruz? Ha, burada şey elimizde olan şeyleri gösteriyor. Biraz hocam acil kılıç lazım bize. Böyle bir şey olmaz, acil kılıç lazım. Bunlar kılıç değil. Mesela bu ne? Işınlan. Hah. Neyse bir önce ışınlanalım. Burası neymiş? Anime dünyası. Ya zaten olduğum yere ışınladın beni ya.
Oo, kafayı tırlatacağım ha. Tamam, 40'a bir tane şey açabiliyoruz. Güzel. Tatlı. İyi, hoş. Böyle ben bir çaktırmadan yanlarında bulunsam. Neyse. 40'a bir tane açalım bak lütfen. Güzel bir şey var. Yani şu %49, %35'lik ver. Ne bu katana nadir. Güzel, %35 tamam yalnız anlamam o kadar geç durdu ki %35 verdi, güzel. Kaç vuruyor? 6 vuruyor hocam, güzel. Donattık bunu da. Şimdi şöyle ışından dediğimizde 15k istiyor yeni yer. Tamam. Mağazada alabileceğimiz hiçbir şey yok. Prensesler var. Bunu alabiliyor muyum hala? 181 wave 181. Nasıl ulaşayım ben ya? Allah Allah. Neyse dur. Bunu kullan. Birincil. Heh tamam. Bunu kullanıyoruz şu an. Aha biri daha geldi. Kate Player. Yalnız 29 level hocam. Bir işe yara yani sen. O kadar 29 levelsin, bir işe yara. Tamam haydi bakalım. Bu ne, adamın wave 25'ten başladım. Oha ya, wave 25'ten başladım, bunun yüzünden öldüm. Aa şaka mı? Bunu bilmiyordum. Ben en iyisi tek başıma oynayayım. Yani adam bir wave 25'ten başladı ve mahvolduk. Sıfır şaka mahvolduk ya. Böyle bir şey olamaz. Yani tek başımıza oynamamız şu anlık daha iyi gibi geldi. Yani çünkü tam güzel tek atıyorum bunlara. Bunları tek atıyorum. Şu an en yüksek 7. dalgaya kadar ulaşabilmişim. Hiç fena değil. Şöyle paramızı cukkalıyoruz. Temizinden şimdiden 40, tekrardan 40 paramız oldu. Bunlar ne yapacağız tabii ki de. Kılıç açacağım gibi duruyor. Çünkü diğeri 4.5K abi. 4.5K'yı nasıl 4.5. 4.5K'yı nasıl kasalım? Tamam. Şöyle yani bodoslama dalıyorum. Ya bunun bir taktiği var mı onu bilmiyorum bu arada. Yani bence yok. Tamam. Biraz can yenileyelim. Acil can yenilememiz lazım. Hatta biraz bunları ben oyalamak istiyorum şu an. Çünkü can yenilemem lazım. Abi nasıl yetişiyorsun sen bana ya? Allah Allah. Nasıl yetişiyorsunuz oğlum siz? Tamam indirdim. Bunu da indirdim. Bunu da indirdim. Tamam tamam indirdik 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 indirdik. Sen biraz bekle, ben can yenileyeceğim biraz. Arkamdan kovalayabilir istediği kadar. Gaç. Gaç, bana vurma. Bana vurma. Sen nasıl benim olduğum wave'e geldin ya? Bu adam nasıl geldi benim olduğum wave'e? Neyse. Çok sorgulamıyorum. Tamam şöyle biraz canımızı yenileyelim. Aa geri gitti. Allah gelme gitmemiş, buradaymış. Ya yardım et bak, ne yapıyor ya? Ya ne yapıyorsun sen orada? Kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Öldüm. Aa kafayı yiyeceğim ya. Neyse şuradan bir hemen upgrade yapalım. Upgrade yapmadık. Güç ya hocam. Güç en iyisi ya şu an. Güç yaptık. Bu ne? Şu an kurtar beni. Seni kurtarıyorum ki zaten. Zaten seni kurtarıyorum. 2K'ya arıya ama wave 35'i lazım hocam. Wave 35 istiyor ki benden. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Şuradan kaç K bunlar ya? Şu ne mesela? Sigorta kılıçları. Fuse. Altın bir katana için %5 ve o %5 çok az ya. Çok az. Ve 5K paramız var. 5K ile yapabilecek en iyi şey ne diye düşünüyorum şu an tabii ki de. Ya hocam lütfen %1, %1'lik bir şey ver ya. Bak %1'lik bir şey inanılmaz bir şey olur hadi. %1'lik bir şey verirsen inanılmaz olur. %15 çok iyi. %15 çok kaç vuruyor? 250, oha! Oha birincil yap şunu. Oha kılıca bakın yalnız zınk inanılmaz iyi. Ben var ya şu an. Benim önümde hiç kimse duramaz. Gölge kraliçe 300 istiyor. Prensesler için daha bunları açamıyoruz. Yine 180, en az 185 falan istiyor wave için. Merhabalar ben geldim. Şu an bunları tek atarız. Zınk zınk 270 euro zınk.
271 vuruyoruz. Çok iyi ya. Şu an inanılmaz iyi. 250 vuruyoruz oğlum. Zınk. Hop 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 hop. Aynen öyle. Bütün paraları da ben kapacağım. Hocam para lazım çünkü. Şöyle hop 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 in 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 in. Tamam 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 tamam. Haydi bakalım. Tüm paraları kapıyoruz. Nerede wave'ler? Aha. Hop hop. Aynen öyle. Level atladık, çok iyi. Level atladık, tekrar gücümüze verelim. Tamam, gelin bakayım siz. Hop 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 hop. Aynen öyle. Yalnız tekrardan açarsak %1 açmamızın bir anlamı var mı bilmiyorum. Yani önce tekrardan şey gelecek. Seviye atladık yine. Şöyle bir tane daha güç verelim. Gücümüz iyi. Allah. Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Merhabalar, ben geldim. Puan sıfırlama, ücret sıfırlama seçeneğimiz varmış ama şu an önemli değil. 277 vuruyoruz oğlum zaten. Gayet iyi yani. Tamam. İndirdik sizi. Ben şöyle biraz can. Ben yanında biraz can kasayım hocam. Siz devam edin. Aynen öyle. Biraz can kasalım biz şöyle. Oh mis gibi. Canımızı kasalım. Siz keyfinize bakın. Tamam, şimdi ben geldim. Hop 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 hop. Aynen. Yalnız inanılmaz bir an yüksele yüksele inanılmaz seviye arttırıyoruz. Birazcık canımızı arttıralım yani. Biraz arkada kalmayalım. Şöyle inin bakayım. Tamam, birazcık canımızı arttırdık. Prenseslerden hala açamıyoruz mesela. Tristi'yi açamıyoruz. Selena'da kaldı. Selena'yı upgrade edebiliyor muyuz acaba? Upgrade edebiliyoruz, çok iyi. Yine hemen şöyle gücümüzü arttırıyoruz. Gücümüz çok önemli. 600. Aha, şu an işte sıkıntılardayız. Yani inanılmaz vuruyorlar. Sıkıntılar bitmez burada. Donatılmamış. Sana 15 vereceğim diyor. Yani biraz fazla verseydin iyi. Tamam. Bu adam kaç? Bu adam çok az vuruyor ya. Bu inecek ki o adam. Ölecek. Şöyle vuralım. Vur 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 vur. Tamam. Dayı seni kurtardık. Hadi yine iyisin ya. Hadi yine iyisin ya. Hızımızı arttırsak mı? Ben yine gücümü arttıracağım ya. Güç önemli çünkü. Allah, Naruto'lar geldi. Düşman Naruto'lar gelmeye başladı. Ne oluyor? Ne oluyor aman hocam. Şimdi şu lavlar bu arada büyük ihtimal bizim canımızı yakıyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle bakayım. Yo. İlginç. Yakmıyorsa niye var? Sorgulamayacağım. Tamam, bunu da indirdik. Bizim acil biraz can lazım ya. Dalga 15'teyiz daha. Bir tekrar level atlamışız. Hızımı arttırayım. Bir tık hız daha iyidir ya. En azından arkamdan gelirlerken. Allah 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 Allah. Çok vuruyorlar ya. Bileydim dalardım ya. Bileydim dalardım. 3K para birikti şu an bizde. Yani 185 ya, bir saniye ne diyor? Senin ne diyor? Abi 185 nasıl ulaşayım? 185 ulaşana kadar zaten ya benim gücüm hiçbir şeyim kalmıyor ki. Yeri 50K. Şöyle düşünce açık otomatik dövüş kapat. Tamam, hep beraber geldik şu an. Evet. Zınk zınk zınk. Hepsini teker teker indirdik. Bunun için mesela ne kadar lazım? Wave A bak. Mesela bunun için Wave 35. Trishi özel öyle. Aa, aldım. Donat ne bu? Seni Wave 25'e ışınlayacağım mı? Abi şu an bu daha iyi. Dur. Bunu aldık. Bu ne? Wave 35 diyor. Bunu alayım. 210. Şu an en yakın olan Wave 35. Selena şu an bizim için daha önemli. Wave 25'i ışınlıyor mu? Wave 25'in bir anlamı yok. Yani böyle böyle kasalım. Yükseltelim şuradan hemen. 9'u yaptık. Tabii Wave 25'i ışınlasa ne oluyor? Abi 15'e kadar gelmişim ki zaten. 25'e ışınlasa ne olacak ki beni? Bir denesek mi ya? Bir deneyelim dur. Hani ışınlıyordun beni? Dolandırıldım ben şu an, ışınlamıyor. Oyunun başından önce yapacağız büyük ihtimal. Neyse şuradan Selena'yı tekrar alalım. Selena hocam candır. Şöyle vur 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 vur. Tamam hadi oğlum. Ne oldu ha? Benim kılıcımın gazabına uğradınız. Daha çok anime kızı lazım. Şunu hemen talep edelim. Ne geldi? 200 elmas geldi. Hiç fena değil. Tabii ilk başta 10.000 verdiği için bize çektiğimiz için çok iyi. Onun hiç gerek kalmadı. Biraz daha güç verelim. Şöyle zınk. 297'ye kadar vuruyoruz artık ya. İnanılmaz iyi.
4K'yı tekrar açacağım. Yani 4K'yı açmanın bir anlamı var mı? Yok ama olsun. Yani hocam para paradır. Açarız. Ne olacak? Biraz şöyle kenarda can yapalım. Hatta ben bu arkadaşlara bırakayım bu işi. Acaba kaç vuruyor? Adamın sopası var. Nasıl vursun ki burada ya? Yani adamın sopası var harbiden. Nasıl vursun ki burada? Neyse hiç fena vurmuyoruz. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Şöyle seni de indirdik. İnanılmaz. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz. 330 tabi artık tek atamamaya başladık. Artık tek atamamaya başladık. Hemen şöyle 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 indirdik. Can lazım bize acil. Bir tekrar güce verdim. Tekrar güce verdik. 20-20 canımı yenilemesi iyi olacak ya. Tamam. Tamam. Ama reis sen bir tanklasan mı ya? Ne yazıyor? Bir şeyler yazıyor ama neyse. Şöyle vurduk vurduk vurduk. 15. Evet öldüğümüz wave'e geri geldik. İnanılmaz sıkıntılı bir wave. Haydi bakalım. Hocam mucize arayacağız burada. İşte burada şu an mucize arayacağız. Yo çok rahat indirdim. Level de atladık karakter. Tamam. Biraz can yeniledik. Yine hasar verdik. Bir tane daha hasar verdim. Tamam. Şu an 700, Allah 700 canlar geliyor. 299 vuruyoruz. Tekrar level atladım ama. Haydi in bakayım, tamam. Artık bir şey diyeyim yani %0 çok düşük. O yüzden ben sağlık değil de biraz hıza verelim. Allah dur hocam, geldim yardıma, geldim yardıma, geldim yardıma, tamam indi. Arkamda olan kılıçlar bana saldırıda işe yarıyor mu onu bilmiyorum. İşe yarıyorsa tabii ki de o zaman sandık açmaya devam edeceğiz yani. 590, oha niye bu kadar fazla vuruyorum ben? O neye göre vuruyorum acaba bilmiyorum ama inanılmaz vurdum. Tamam bunu da yaptık. Yani yine sağlık alalım. Bir tane daha sağlık iyidir. 4K canımız var artık. Allah geliyorlar işte. Bu hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Gelme gelme gelme. Çok vuruyorsun. Sen çok vuruyorsun. 2.5K öleceğim. Evet öldük. 8K paramız var. 2 tane şey açacağım. Orada gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. Niye? Yani çünkü bu kılıcın teknik olarak 150 vurması lazım ama bunlarla birlikte bir tık daha fazla vurduğunu düşünüyorum. Yine deneyelim, bir şey olmaz. Şöyle bakalım. Soğuk yumurta açtık. Haydi hocam. Haydi hocam. Haydi hocam. Ne geldi? %49 morbid irade geldi ya. 40 vuruyor, şaka mı? Yani donatalım da birinci silahımız bu tabii ki de. 3.68K paramız var. Fakir fakir kaldık ya. Bu 300 Robux istiyor yani. Bu şu büyük ihtimal inanılmaz bir şeydir diye tahmin ediyorum. Bu ne? Join the Get Discord'da grup. Neyse çok önemli değil. Şöyle tekrardan katılıyoruz. 6 ekipmiş kılıç ne? Evet ben geldim. Şimdi bakalım. Kaç veriyorduk az önce? Evet etki ediyor, tamam. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bunu öğrendiğim çok iyi oldu. Şöyle hatta hemen vuralım. 4.5 yapınca direkt ayrılacağım. Bir tane daha açacağım. Ondan sonra biraz daha fazla vurmaya başlayacağız. Böyle zıng zıng zıng. Yani bunu söyleseler daha iyi olacak. Yani mesela ilk defa oyun adam nereden bilecek bunu? İstediğim kadar silahın bana katkı sağladığını. Şöyle tekrardan indirdik. 3.74K param var tabii şu anda. Tekrardan level atladık. Yalnız bu harbiden inanılmaz level atlattırıyor bana. Şöyle bir tane daha güce verdik. Evet. Şöyle hocam inin bakayım siz. İn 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 in. Tamam çok iyi. Acil 35'e gelmem lazım. 18 istiyor. 35'e gelince yeni bir kız açacağız. Anime kız açacağız. <laughs> Anime kız açıyoruz ya. İnanılmaz iyi. Prenseslerde alabildiğim bir şey var mı? Jolie alabiliyorum. 210 istiyor. Yani Rosalina ne istiyor? 50 istiyor. Şu anda açmamız pek mümkün gözükmüyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Şans açtım. Yanlışlıkla şansa level verdim ya. Ya ben burada yalnız bak bunlar fazla fazla veriyormuş parayı harbiden. Şu an fark ettim. Baksana abi 77 77 çok iyi veriyor. Yani bunlar parayı çok temiz veriyorlar. Acaba 9 kaybedilir iki tane çevirmeyi düşünüyorum. O yüzden biraz bekleyeceğiz bakalım. Hadi bakalım. Şöyle 9 yapmayı deneyeceğiz.
VVS yeni prensesimi gösterelim. Arya artık saniyede bakın 15'te bu 1500 yeniliyor. Yani inanılmaz bir fark. Ve şöyle iki tane de hemen şuradan pet açalım diye düşündüm. Haydi bakalım hocam. Haydi bak lütfen %1 falan gelir mi? Gelmedi, %35 geldi. Hiç fena değil, hiç fena değil ama bir tane daha %15 gelirse inanılmaz iyi olur. İnanılmaz iyi olmaz mı? Sen de biliyorsun inanılmaz iyi olacağını. Haydi oğlum yapma bunu, morbid iradeyi verme ya. Yapma bunu işte ya. Max kaç tane kılıç? 4 tane kullanabiliyormuşuz. Bunu birincilden, ay birincil değil. Bunu donatılmamış ekle. Bunu donatılmamış ekle. Bunu da donatılmamış ekle. O yüzden bunu ve bunu koyalım. Artık gücümüz ne kadar? Şöyle 4'ünün çarpımı gibi bir şey oluyor. Şöyle. Ariyamız da var. Merhaba. Merhaba efendim. Haydi bakalım. Acaba bu şekilde ne kadar gidebileceğiz? Çok merak ediyorum. Haydi bakalım, biz geldik. Kaç vuracağım? Şöyle bakalım. 400, 500 vuruyorum. Hiç fena değil, hiç fena değil ama tabii Arya saniyede 1500 canımı yenileyecek. Şu an bu inanılmaz iyi olacak. Yani bu harbiden beni bayağı öne geçirecek Arya ya. Çok iyi. Yeni prensesimiz de burada. Haydi bakalım. İn oğlum prenses. Haydi tık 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 tık. Tarıyoruz. Hemen şöyle 1500 yenile. Zaten 8K canım var. Yani 8 saniye beklesem o yüzden hızlı abanacağım şu an. Biraz kaçabilmem lazım diğerlerinden. Öyle düşünüyorum. İnin bakayım. Şöyle sizi indireyim. 500 vuruyorum ben. Hayırdır. Şöyle zınk. Sen de in, tamam. Başka alabileceğim bir prenses var mı? Ona da bakalım. Jolie'yi alamıyoruz. 120 istiyor. Yetersiz. Aa, bunun için daha mücevherimiz yetersiz. Şöyle inin bakayım. Tamam. Bir şey diyeyim bak. Ben bunu da işlerinde beklesem hasar yemem. Bakın şimdi iyi izleyin. Bak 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 bak. İyi izle. Bak. Sizi kadar vursunlar yani canım yenileniyor. O kadar iyi yenileniyor ki canım. Yok böyle bir şey ya. İnanılmaz iyiyiz. Evet. Oğlum gel buraya, gel gel. Tamam tamam, yardım edeceğim sana. Gel oğlum. Tamam. İndirdik. İnanılmaz fazla zorlanmaya başladık. Biraz şansı veriyorum artık çünkü yani bunun 500, bakın 500 vuruyor mu? 501 vurmaya başlayacak karakter. Yani onun hiçbir anlamı yok. Tamam evet, gel bakayım sen şöyle in in in. Yani tek başımıza buraya kadar gelebiliyoruz şu an. Arkadaşım pek bir yardım olmuyor bize. Yalnız biçim inanılmaz zorlanmaya başladım şu an. Yani gücüm yetmiyor artık. Hadi oğlum, haydi oğlum, haydi in, hadi ineriz, tamam. Sen de in, sen de in, sen de in. Yalnız paramın yarısı gitti ki ya. İn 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 in, tamam 13, 13.6K, tamam gel. Gel buraya, haydi oğlum gel buraya, gel gel gel. Ne oldu ha, ne oldu öyle böyle kaldın oğlum. Hadi bakayım, seni de indirdik mi? Mami ya, inanılmaz iyi oldu. Evet ana, siz mi geliyorsunuz şimdi? Gel bakayım, gel gel gel. Seviye 20, ben seviye 34'üm. Haydi bakalım. Bir tane daha şans arttıracağım. Biraz şans arttıracağım çünkü yumurtadan biraz şanslı olmak istiyorum. Artık yumurtadan iyi şeyler gelsin ya. Şöyle tamam. İn in in, tamam. İndirdik bunu da. Yağımız 21K'ya kadar çıkmış. Gel bakayım sen. Şöyle indik. İnanılmaz OP. Arı olması bir şey. Bu arada imkanı yok buraya kadar gelebilmemin. Yani baksanıza 14K canım kaldı. Şimdi yenileyecek. Bakın şimdi 21K olacak şimdi. Biraz ben bekliyorum. Bekliyoruz. Evet, full canım fullendi. Gel bakayım, gel bakalım buraya. Kardeş biraz yardım etsen mi ya? Ha, tek başımıza burada acı çekiyoruz. 15K'da para yaptık. Aslında böyle böyle 50K yaparız bu arada çok rahat. Aynen öyle. İn bakayım sen, tamam. Biraz can yenilemek lazım. Acil hatta can yenilemek lazım. Biraz da şansımızı arttırdık. Ve canımızı yeniledik. Fight'a devam. Fight'a devam hocam. Kaçmak yok. Kaçmak yok öyle.
Talebi biraz ne edeceğiz? Reis sen çok... Allah öleceğim mi ya? Öleceğim mi ya şu ana? İn bakayım, in in in. Tamam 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 tamam. Arkadan vuruyorum da çok az vuruyorum ki o adam bana 1K vuruyor, ben 500 vuruyorum. Tamam biraz can yenileyelim. Geliyorum, peşindeyim. Peşindeyim, geldim geldim geldim. Sakin sakin sakin, geldik. Geldik, sen de in. Tamam biraz canımızı yenilememiz lazım acilen. Talebi de kabul edelim. 300 de bize elmas verdi. Çok iyi. Allah işte burası bir şimdi burada büyük ihtimal patladık, ben size söyleyeyim şu an. Şu an büyük ihtimal burada patladık. İn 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 in. Haydi oğlum yaparsın. Haydi yaparsın yaparsın ya. Haydi çok basit bir şey ya. Tamam seni de indirdik. Level atladım yalnız, bir anda level atladım. İmkanı yoksa yoktu bu arada buranın yoksa. Tamam tamam sen de in sen de in sen de in. İn sen de in. Hadi hadi beni deli etme. Beni deli etme tamam. Biraz can yenileyelim. Burada istatistiğimiz var. Tekrardan yani şansımı arttırabildiğim kadar arttırıyorum. Ne oldu ya? Seviye 39'sun diye şey mi oluyor? Tamam bunu da indirdik. 18K para kastık şu ana kadar burada. Büyük ihtimal işte ölüm fermanımız yazıldı. Burada yazıldı işte. Allah Allah hadi hadi hadi, hadi. Tamam in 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 tamam. Tamam sen de in. Seni de indirdim. Seni de indiriyorum. Haydi yaparım. Yapacağım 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 yapacağım. Allah. Dur. Baba kaçar. Adamda da arıya var bu arada. Bak hepsi bana odaklandı şu an ya. Hop bir yanda. Allah vallahi gideceğiz. Burada gideceğiz. Başka ihtimal yok şu an. Aa, yardım. Yardım, çok korkuyorum. İn. Sen de in. Tamam tamam siz indiniz şu an. Siz indiniz şu an. Siz indiniz şu an. Hiç kaçarınız yok. Tamam ben kaçar. Ben kaçar. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. Tamam seni de indirdik. Abicim biraz git kılıç al ya. Çok güçsüz bu adam şu an. O yüzden acı çekiyoruz burada. Ve seni de indirdik be. Haydi oğlum tamam çok zor. Gerçekten şu an çok zorlaştı. Allah bu ne? Baksana adam 30 vuruyor. Kafayı yiyeceğim. Haydi oğlum. 2K 2K veriyor bunlar yalnız. Oha çok iyi. Bunlar fazla iyi. Tamam bunlar fazla iyi. Bunlar için biraz para kara kassak iyi olacak. Para kassak tamam. Canım yavaş yavaş yükseliyor. Güzel. Yalnız çok vuruyorlar. Fazla iyi, fazla vuruyorlar. Gerek var mı bu kadar ya? Tamam indirdik. Şöyle bir ben canımı... Bak o adam orada uğraşsın, ben canımı yenileyim şu an. Çünkü benim canım çok daha önemli. 27K paramız oldu. Haydi bakalım. Yalnız o kadar az vuruyorum kafayı yiyeceğim ya. Gel sen benimle. Gel gel gel. Heh, tamam seni indirdim. 30K paramız oldu. Şimdi 50K yaparız bu arada. İnanılmaz rahat 50K yaparız. Gel buraya. Tamam. 1.90K daha kastık, çok iyi. Bu pek iyi değil. Bu pek iyi değil. Bu pek iyi değil. Bunun acil işini bitirmemiz lazım. Acil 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 acil. İn in in. Tamam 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 tamam. İndi indi indi. Aha biri geldi. Aha biri geldi. Bu işte seviyeyi değiştirir şu an. Umarım çok vurur. Allah adam gitti. Adam uçtu bir anda gitti. Level atladık. Şöyle ben hemen bir tane daha şansımızı arttırdık. Tamam. Hadi bakalım bunu da indirelim. 50K yapıp gitmek istiyorum ya. Lütfen 50K yapıp gidelim. Ay ay inanılmaz oldu. 39.1K'mız var. Burası çok tehlikeli işte. Burası fazla tehlikeli. Biraz can yenileyelim. Biraz can yenileyelim. Biraz can yenileyelim. Biraz can yenileyelim. Tamam haydi bakalım. Haydi bakalım. Fight başladı. Allah adam da gitti. Nasıl 50K yapayım ben burayı? Öldüm. Şaka gibi. Hadi bakalım. Ve evet 65K para yaptım en sonunda. Hadi bakalım 50K'yı açacağız ama öncesinde iki tane hatta baya bir 4.5'luk açalım.
Ya umarım %15'likten biraz gelir de şansımız yaver gider. Ve ne geldi? Morbid irade istemiyorum ama artık ya. Yani bunu ben bu gidişle birleştireceğim gibi duruyor. Neyse çok önemli değil. Şu an 56.500 paramız var. Haydi oğlum. Morbid irade seni birleştireceğim gibi duruyor oğlum. Ve son bu son olarak bu yumurtayı açıyoruz. Haydi hocam. Ne geliyor? Morbid irade. Aa ama yeter, 3 tane morbid irade de biraz fazla ya. Aa ne yapsak bunu? Burada şurada bir tane sigorta kılıçları var. Bunu. Oha! %35, %80 şans ve 1000. Acaba kaç güce ulaşacak ya? Fuse'luyoruz bakalım. Allah, merak ettim. Kaç güce ulaşacak acaba? %80 oranda. Ve başarılı oldu. Oha, altın kılıç oldu. 120 mi? Yalnız hiç fena değil. Yani tabii değmez yani. Sonuç olarak bu geldiği sürece bu çok iyi ama gelmeyenler için bunu da öğrenmiş olduk. Haydi hocam. Gözümü kapattım. Gözümü kapattım. Kırmızı gelirse söyleyin bana. Kırmızı gelirse söyleyin. Nadir. %35 şans. Yani şu gelmedi ama şu %15 gelseydi iyi olurdu. 2K mı? Oha! 2K diyor.